Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuz atmosfer ve özellikleri. Öncelikle atmosfer neydi? Atmosfer dünyamızı çepeçevre saran gaz küresiydi ve içerisinde belirli gazlar bulunduruyordu. Atmosferde yüzde yetmiş sekiz oranında azot, yüzde yirmi bir oranında oksijen, yüzde bir oranında da diğer gazlar, su buharı, karbondioksit gibi gazlar yer alıyor. Gelelim atmosferin katmanlarına. Atmosferin e, katmanları ilki troposfer. Troposfer atmosferin en alt tabakasıdır. Kalınlığı ekvatorda fazla, kutuplardaysa azdır. Bunun sebebine gelecek olursak sıcaklığın etkisiyle ekvatorda yükselici, kutuplardaysa alçalıcı hava hareketlerinin etkili olması, yer çekiminin kutuplarda fazla, ekvatorda az olması, çizgisel hız ve savrulmanın ekvatorda daha fazla olmasıyla alakalı bir durumdur. E, atmosferde bulunan gazların yüzde yetmiş beşi e, ve su buharının tamamı bu katmanda, yani troposferde yer alıyor. Yoğunluğu, yoğunluğun en fazla olduğu katmandır troposfer. Yeryüzünü etkileyen bütün iklim olayları bu katmanda görülüyor. Sebebi ise su buharının sadece bu katmanda yer alması. E, sıcaklığın en fazla değiştiği katmandır. İklim olayları da burada meydana geliyor dedik. Troposfer daha çok yerden yansıyan ışınlarla ısındığı için e, yükseldikçe sıcaklık azalıyor. Gelelim ikinci katmanımıza, stratosfere. Burada da görülen yer. Su buharı olmadığından burada iklim olayları görülmüyor. E, stratosferin hemen her yerinde sıcaklık eksi elli santigrat derece civarında. Sıcaklık dikey yönde de fazla değişmiyor. Bu, bu tabakanın üst sınırındaysa ozon tabakası bulunuyor. E, bu da mor ötesi ışınlar emildiğinden sıcaklığın artı elli dereceli, dereceyi bulduğu kısımdır. Ozon tabakasına bakalım. Ozon üç tane oksijen atomunun, atomunun birleşmesiyle bakın burada gerçekleşiyor. Ee, ozon tabakası zararlı ışınları aynı zamanda tutuyor. Ee, ozon tabakasındaki incelme özellikle kutuplarda e, görülen bir durum. Kutup bölgelerinde görülen çok düşük sıcaklıkların yardımıyla atmosferdeki klor ve brom e, molekülleri e, ozon molekülleri ile bir tepkimeye giriyor e, ve ozonu parçalayarak yok olmasına neden, e, neden olan bir olaydır. Sonuçta da güneş radyasyonunun e, zararlı etkileri yeryüzüne ne yapıyor? E, olay, ulaşmış oluyor.
E, ne demiştik? Ozonu parçalayan e, belirli e, önemli etmenler vardı. Bakın klor, brom, metan gibi zararlı kimyasal maddeler e, ozonun delinmesine yol açıyor. Aynı zamanda ne demiştik? Kloroflorokarbon gibi zararlı e, zararlı gazların bulunması. Bunlar nerede oluyor? İşte sanayi devriminden sonra e, sanayilerin e, bacalarından çıkan dumanlar, işte egzoz dumanların, egzoz, arabalardan çıkan egzoz dumanları ve kullandığımız parfüm, parfümlerde e, ozon tabakasının seyrelmesine, incelmesine yol açan etmenler. E, gelelim üçüncü e, katmanımıza. Burası da E, mez, mezosfer gençler. Bu da atmosferin en soğuk bölgesidir. Eksi yüz santigrat dereceleri bulur. Mezosferdeki seyrek gaz kütlesi yeryüzündeki yaşam açısından da önemlidir. Çünkü bu gök taşlarının parçalanmasına e, sağlar. Küçük boyutlardaki gök taşları hızla girdikleri bu katmanda sürtünme etkili, etkisiyle buharlaşma, e, buharlaşarak yok oluyor. Gelelim iyonosfere. Mezosferin üst, üst katında bulunan ultraviyole ışınların emilmesi nedeniyle ısı yüksel, yükselticiyle beraber sürekli artar. Şurası iyonosfer tabakası da. Radyo dalgalarını en iyi yansıtan tabakadır aynı zamanda. Gelelim egzosfere. Egzosfer en dış katmandır. Uzay ile bağlantılı katmandır ve tamamen gaz, gazların yoğunluğunun azaldığı, yok denecek kadar azaldığı katmandır. Atmosferin faydalarına gelecek olursak, güneşten gelen zararlı ışınları süzer, meteorların dünyaya düşmesine büyük oranda engeller, canlılar için gerekli olan gazları bulundurur. İklim olayları meydana gelir su buharından dolayı, dünyamızın aşırı ısınmasını ve soğumasını engeller, güneş ışınlarını dağıtır, böylece gölgede kalan yerlerinde aydınlanmasını sağlar. O yüzden atmosfer olmasaydı yaşam alanında aslında oluşmazdı. Bir örnek soru çözelim. E, Atmosferin olmaması durumunda yeryüzünde aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi beklenir diyor. Bakalım yıl boyunca yağış oluşması, böyle bir şeyden, böyle bir özellikten bahsetmedik. Mor ötesi ışınların tutulması, sıcaklığın yıl boyunca aynı kalması, gölgelerin tam karanlık olması. Ne dedik? Atmosfer e, karanlık yerlerin ve aydınlık yerlerin, yani ısı ve ışık dağılımını sağlıyordu. Dolayısıyla gölgelerin tam karanlık olmasını engelliyordu yerden yansıyan ışınlarla.
İkinci sorumuzda da yeryüzünde güneşi doğrudan görmeyen yerlerin aydınlık olmasını sağlayan, aydınlık olmasını sağlayan başlıca etken aşağıdakilerden hangisidir diyor. Atmosferin katmanlardan oluşması, atmosferde değişen oranlarda su buharının bulunması, atmosferde basınç farkından doğan hava akımlarının olması, güneş ışınlarının yansıyarak atmosfer içerisinde dağılması daha şimdi söylediğim bir özellikti. Gelelim basınçlara. Basınç, e, basınç neydi? Havadaki su buharı ve gazların e, cisimler üzerinde uyguladığı ağırlığa biz basınç diyoruz ve barometre ile ölçeriz basıncı. Normal hava basıncı bin on üç milibardır. Burada bir bakacak olursak, bakacak olursak da normal hava basıncı ne dedik? bin on üç milibar. bin on üç milibardan yukarısı yüksek basınç yani antisiklon. bin on üç milibardan aşağısı da alçak basınçları yani siklonları meydana getiriyor. Basıncı etkileyen faktörlerden ilki yoğunluk. Bakalım atmosferdeki su buharı ve gazların oranına atmosfer yoğunluğu denir. Yoğunluk arttıkça basınç da artar. Yani yoğunluk ve basınç bakın doğru orantılı. İkincisi sıcaklık. Sıcaklıkta e, basıncı etkileyen bir faktör. E, ısınan hava genleşerek yükseliyor. Yükselen hava yere uyguladığı basınç ne oluyor? Azalıyor. E, dolayısıyla sıcaklığın artmasıyla da basınç azalıyor. Soğuyan havanın hacmi daralıyor, e, dar, daralıyor, sıkışıyor ve ne yapıyor? Ağırlaşıyor ve alçalmaya başlıyor. E, alçalan havanın yere yapmış olduğu basınç da ne yapıyor? Artıyor. Dolayısıyla sıcaklık ve basınç ters orantı, e, ters orantılıdır. Sıcaklığa bağlı olarak ekvatorda sürekli termik alçak basınç, kutuplarda ise sürekli termik yüksek basınç alanları oluşuyor. Gelelim yükseltiye. Ee, yükseklere çıkıldıkça atmosferin yoğunluğu ve kalınlığı azalıyor. Ee, bunun sonucunda da basınç yükseldikçe azalır. Yükselti ile basınç da ne yapar? Ters orantı yaratır. Bakın atmosfer kalınlığı ve yoğunluğu azalıyorsa basınç da azalıyor dedik. Atmosfer kalınlığı ve yoğunluğu fazlaysa da basınç fazla demiştik. E, basıncı etkileyen bir diğer faktörümüz ise mevsimler. E, bir yerde kışın havanın soğuması ile yüksek basınç oluşurken aynı yerde yazın alçak basınç oluşuyor. E, yer çekimi havanın ağırlığı, e, yer çekiminin bir eseri. Bu nedenle atmosferin alt kısmında ağır gazlar bulunuyor. Dünyanın şeklinden dolayı da kutuplarda yer çekimi daha fazla, ekvatorda daha az demiştik. Yer çekiminin de etkisiyle kutuplarda basınç dolayısıyla ne oluyor? Fazla oluyor.
E, dünyamızın şekline bağlı olarak ne demiştik? E, önemli dinamik basınç alanları oluşuyordu. otuz derece ve altmış derece enlemleri demiştik. Dünyanın hare-, e, günlük hareketinden otuzuncu enlemlerde sürekli dinamik yüksek basınç, altmış derece enlemlerinde ise dinamik alçak basınç alanları oluşuyor. Ee, yüksek basınç alanları e, ne demiştik? Antisiklon adını vermiştik. Aynı zamanda buralarda alçalıcı hava hareketi görülüyor. Alçalan hava ne yapıyor? Isınıyor. Isınarak da havanın nem açığını arttırıyor. E, bu sebeple de yağış oluşmuyor dolayısıyla. E, burada da göster-, gösterildiği gibi bakın S şekline benziyorsa bu kuzey yarımküredir, Z şekline benziyorsa da bu güney yarımküredir. Yani bize bulun-, basınç alanları bulunduğumuz yarımküreyi e, gösterir. Ve ne dedik buralarda? Alçalıcı hava hareketi e, gözüküyor demiştik. E, hava genellikle açıktır. E, yüksek basıncın etkili olduğu kış gecelerinde ise yerin ısı kaybı fazla oluyor. E, bu sebeple de böyle olan kış gecelerinde ayaz görülüyor. Termik yüksek basınç alanı soğuk, dinamik yüksek basınç alanları da sıcak e, kuşakları oluşturuyor. Yükselici hava hareketi var dedik. Yükselen e, hava, pardon, alçak basınç alanlarında e, ne demiştik? Siklon ismini vermiştik. Buralarda yükselici hava hareketi görülüyor. Yükselen hava ne yapıyor? Soğuyor ve yağış olarak kendini geriye bırakıyor. Hava hareketi bakın çevreden merkeze doğru doğrudur. Yükselici hava bas, yüksek basınçta nasıldı? Merkezden çevreye hava hareketi görülüyordu. E, alçak basınç alanlarında da çevreden merkeze hava hareketleri görülüyor. Ne dedik? Bulunduğumuz yarım küreleri bize gösteriyor dedik. Hava genellikle kapalıdır buralarda. Bu sebeple kışın böyle gecelerde yerin e, ısı kaybı azdır. E, hava ılık olur. E, termik alçak basınç alanı sıcak, e, dinamik alçak basınç alanları da soğuk bölgelerdir. Gelelim basınç haritalarına. Yeryüzünde basıncın dağılışını gösteren haritalara biz izobar haritaları diyoruz. Evet, geldik Ocak ayı basınç dağılışına. Kuzey yarımkürede karalar üzerindeki basınç değerleri denizlerdekinden daha yüksektir. Sebebi ise kara ve denizlerin farklı ısınma özelliğinden kaynaklanır. Ocak ayı içerisinde kuzey yarımkürede bakın kış mevsimi, güney yarımkürede ise yaz mevsimi yaşanıyor. Dolayısıyla kış mevsimini yaşarken biz karalarda yüksek basınç e, hakim, denizlerde alçak basınç hakim. Çünkü ne demiştik? Kara, e, karalar çabuk ısınıp çabuk soğuyor, denizler ise geç ısınıp geç e, soğuyor demiştik. O yüzden farklı ısınma özelliğinden kaynaklanan bir durum söz konusu.
Kuzey Yarımküre'de diğer yüksek basınçlar Yengeç dönencesi çevresindeki dinamik yüksek basınç kuşağında görülüyor. Baktığımızda Azor ve Hawaii basınç merkezlerini bunlara örnek olarak verebiliriz. Bakın Azor ve Hawaii basınçlarını örnek olarak verebiliriz dedik. Kuzey Yarımküre'de diğer alçak basınç merkezleri Kuzey Kutup Dairesi çevresindeki dinamik alçak basınç kuşağında görülüyor. Bu da İzlanda ve Outlet alçak basınç merkezleri bunlara örnek olarak verilebiliyor. Görselde de gördüğümüz gibi İzlanda ve Outlet örneğini verebiliriz. Güney Yarımküre'de ise ne demiştik? Yaz mevsimi yaşanıyor. Dolayısıyla yüksek basınç merkezleri Oğlak dönencesi çevresindeki dinamik yüksek basınç kuşağında görünmeye başlıyor Oğlak dönencesinde. Ancak yaşanan mevsimin yaz olması sebebiyle de karalar üzerinde termik alçak basınç alanları oluşuyor ve dinamik yüksek basınç kuşağı kesintiye uğruyor. Çünkü ne dedik? Yaz mevsimi yaşanıyor. Karalar üzerinde de dolayısıyla ne oluyor? E, alçak basınç, denizlerde ise, denizlerde ise yüksek basınç durumu e, hakim oluyor. Dolayısıyla da yüksek basınç kuşağı ne yapıyor? Kesintiye uğruyor. Çünkü Güney Yarımküre'de denizler çok daha fazla. E, Güney Yarımküre'deki alçak basınç alanları e, Güney Kutup Dairesi çevresindeki dinamik alçak basınç kuşağında e, görülmeye başlıyor. Gelelim Temmuz ayı basınç dağılışına. Temmuz ayında e, ne demiştik? Kuzey kutup, e, kuzey yarımküre yaz mevsimine, güney yarımküre bu sefer kış mevsimini yaşamaya başlıyor. Kuzey yarımküredeki Azor ve Hawaii yüksek basınç merkezleri çevresindeki alçak basınç alanlarının genişlemesine bağlı olarak e, etki alanları genişliyor ve kuzeye artık kuzeye doğru e, ne oluyor? Kayma gerçekleşiyor. Hawaii ve Azor e, örneğini verdik. E, Güney Yarımküre'deki dinamik yüksek basınç kuşağı Ocak ayına göre e, daha kesintisiz hale geliyor. Çünkü ne dedik? Mevsimler değişiyor. Artık Güney Yarımküre'de kış mevsimi yaşanmaya başlıyor. Dolayısıyla kış mevsimi yaşanırken de bu denizlerin çok olduğu Güney Yarımküremizde denizler <coughs> ne, ne durumuna geçiyor? Alçak basınç durumuna, e, karalar artık yüksek basınç durumuna geçiş oluyor. Bu da mevsimden dolayı ne dedik? Karalar üzerindeki alçak basınç alanının oluşmamasıdır diyor. E, çünkü karalarda yüksek basınç alanı hakim. Bu ayda en düşük basınç değeri Asya kıtasında görülüyor. Bunda yaşanan mevsim ve karasallık etkilidir. E, Kuzey Yarımküre'de dinamik nedenlerle oluşan İzlanda ve Outlet adaları dinamik alçak basınç merkezleri, e, çevreleri de alçak basınç alanları haline geldiğinden zayıflıyor ve belirsiz bir duruma geliyor.
Sonuç olaraksa Ocak ve Temmuz ayları arasında basınç değişimi en belirgin kuzey yarımkürede görülüyor. Bu da işte kuzey yarımkürede karaların geniş alan kaplamasıyla alakalı bir durum olduğunu belirtmiştik. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizi sonlandırıyorum. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.